Örgü saç bantlarının nasıl yapıldığını aşama aşama şimdi size anlatacağım. Çok kullanışlı e, ve oldukça kolay. Ayrıca esnek oluyor. Kış aylarında sıcak tutuyor. O zaman hadi başlayalım. Şişlerim iki buçuk numara. İpim de üçlü örülen bir ip. Şimdi önce e, ilmek atarken şuna dikkat ediyoruz. İlmek ipin kısa tarafı bize doğru olacak şekilde üzerinden geçiriyoruz şişin. Sonra baş parmağımız ve işaret parmağımızı ipin arasından geçirerek gördüğünüz gibi açıyoruz. Açtıktan sonra önce baş parmağımızın altından bir ipi geçiriyoruz. Sonra diğer ipi de işaret parmağımızın arasından ve ikisinin arasından derken ilk ilmeğimiz hazır. Ben bu şekilde otuz altı tane ilmek attım. Tekrar üç ve üçün katları olması gerekiyor bu örgü modelini deneyeceksek eğer. Ve tekrar aynı şekilde işlemimizi tekrar ediyoruz. Ve tamamlandı. Şimdi şişimizin bir tanesini çıkartıyoruz ve örmeye başlıyoruz. İpin kısa tarafı, yani boş olan tarafına arka tarafı atıyoruz. Önde yumağa bağlı olan ip, şiş ipin üstünde, ilk ilmek boş. İki tane ilmeği arkadan geçirerek örüyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken iki tanesini de aynı anda alıp örmek. Düzgün bir şekilde tekrar öne alıyoruz ipimizi ve boş bir ilmek alıp bir tane alıp bir sonrakinde de iki tane arkadan alıp ipimizin hiç yeri değişmiyor. Yani yumağın olduğu ip hiç değişmiyor. Hep önde. Arkadan ördük. Şimdi tekrar öne aldık ve son sıraya geldik. Son bitirdik. İlk sıramızın sonuna gelmiş olduk. Şimdi çeviriyoruz. Tekrar aynı işlemi, yani tekleri boş, çiftleri de ikili arkadan örüp modelimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde başımızı kapatacak bir uzunlukta örgümüz oluyor. Bu örgü uzun, hiçbir işlemi yok. Şimdi bunu katlayıp dikmemiz gerekiyor. İkiye katlıyoruz. Orta parmağımla işaret ettiğim bölümü örgünün tam ortasına getirip katlıyoruz. Şimdi dikiş işlemi var. Bir tane örgü dikiş iğnesine ihtiyacınız var bunun için. Bu gösterdiğim yerden ipinizi iğneye geçirerek dikebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz on iki santim genişliğinde, uzunluğu da yaklaşık elli beş santim ve elli santim arasında değişiyor.